Sevgililer Günü'nde biliyorsun yaklaşıyor.
Evet.
Tam senin yani.
Tabii 24 Şubat Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü'nde sevgilin, eşin sana ne hediye alsın istemezsin?
Çiçek alsın istemem, çok sıradan.
Çiçek, dayıcık.
Ne vermesin? Sıkıntı vermesin.
Bir kere herkesin içinde hediye vermesin.
Bana baskül alsa kafasına atarım yani.
En sevmediğim şey ya. Abi o da kalem ya.
Kalem hediye etmesin mi?
He ya.
Sevgilim bana kendini verdi mi yeter. Daha ne alacağım ben dünyada burada basit ya.
Kardeşim hediye sevgililer günü bu.
Bırak şu çiçeği.
14 Şubat.
La bıçak çiçekle cak alacağım.
Ya sen şimdi hamsi yiye yiye böyle konuşuyorsun.
Sevgilim olmadığı için hiçbir şey istemem.
Bu bir dram abi, biliyorsun değil mi?
Çok hüzünlü bir dram çünkü.
Benim sevgilim yok ki. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Ya olsaydı, ha mesela bana diyet kitabı alsa üzülürdüm. Bir şey almamasına üzülürdüm önce ya.
Vallahi ben ona hediye almam, o da bana hediye almaz. En güzeli o yani.
Oyun konsolu almasını istemezdim. Çünkü oyun konsolu aldığı zaman ona karşı ilgim azalacağını o da kendisi de biliyor. O yüzden <laughs> oyun konsolu almasın derim.
Almasın abi, hiçbir şey istemem. Çünkü para benden çıkacak, benim kredi kartımı kullanacak.
Maddi değeri yüksek olan hiçbir şey almasın.
Neden?
Para bizden çıkacak.
Çünkü para bizden çıkıyor biliyorsun.
Yani ucuz bir şey alsın istemem. Bozdurabileceğim bir şey olsun yeter.
Tek taş yüzük almasını istemem mesela.
Neden?
<laughs> Çünkü geçen sene öyle bir durum olmuştu. Ayrıldım tabii ki.
Şey, anıları hatırlattığı için mi yoksa geri vermek zorunda olduğunuz için?
Hayır, neden geri vereyim? Sattım hemen zaten.
Mont istemem, 3 yıldır mont alıyor. <laughs> 3 yıldır her 14 Şubat'ta.
Ayakkabı aldım, beğenmedim.
Evet, şimdi ayakkabı almış, teşekkür etti.
Allah'ım yarabbim ya, adam var hasta ya.
He, bana mi? Vallahi bugüne kadar hiç görmedim bana bir hediye alsınlar.
Hiç almadın.
Yok tövbe vallahi ya. Öyle bir şey yok. Ben de ona alırım bir şeyler.
Ne alacaksın sen?
Ulan ben de bir küpe alacağım, söz veriyorum.
Beğenmezse?
Beğenmezse bir daha da ona götür geri ver, parayı al cebime koyarım. İşine gelirse bu kadar.